Multiplayer'den herkese merhaba. Mart ayı oyunlarıyla karşınızdayız. Artık böyle bir konseptimiz var. Her ay tek tek evlerinize gelip ayın oyunlarını size dağıtacağız.
Seyyar multiplayer. <laughs>
Yani neden burada olduğumuzu açıklamak uzun sürebilir. Şartlar gereği hem de böyle farklı bir tecrübe olur diye bu sefer arabadan, bir taksiden yayınımızda yok. Batuhan sürüyor.
Evet, Batuhan.
Batuhan'a bir şey takmadık. Yol...
Para vermeyecek miyim?
<laughs> Batuhan'a bir şey takmadık.
<laughs>
Dikkati dağılmasın, zaten yeterince dikkati dağılacak. Evet, uzatmadan Mart ayında çıkacak oyunlara bakalım.
Two Point Museum, ben bunu Paris Games Week'te de gördüğüm oyunlardan da bir tanesiydi. Two Point Hospital eğer oynayanlar bilenler varsa aynı mantıkla bu sefer müze işlettiğimiz bir oyun. Bu tarz böyle hani geçmişte de olan, aynen öyle.
Theme Hospital vardı. Zaten aynı ekip. Theme Hospital'daki kilit bir iki isim bu projeleri başlattı. Yani işte Two Point bir seri oldu aslında artık. Hem Hospital vardı hem Campus geldi araya.
Aynen. Doğru.
Şimdi de müze. Ya o dönemki ruhu çok iyi bence yansıtıyorlar, devam ettiriyor. Genelde böyle işler tutmaz. Yani böyle zamanında bilmem ne ünlü oyununda çalışan ekip yeni oyun yapıyor dediğinde genelde böyle nostalji olarak kalıyor. Ötesine gidemiyor.
Aynen.
Ama bunlar gerçekten de o zamanki tat neyse şu an günümüzde, günümüz şartlarında modernize edip çok güzel şekilde devam ettiriyorlar bence o ruhu.
Kesinlikle katılıyorum. Mizahi yanında çok tatlıdır yani, böyle eğlenirsiniz saçma sapan.
Split Fiction, yani bu Joseph Fares'i tanıyorsunuzdur. Tanımıyorsanız da işte Oscar'lara küfretmesiyle belki biraz daha magazinel olarak tanınmıştı. Oradan hatırlıyor olabilirsiniz. En son It Takes Two'yla yılın oyunu ödülünü almıştı.
Yılın oyununu aldı.
Öncesinde
Aday oldu öncekilerinde de. Her yaptığı oyun olay oldu.
işte Brothers vardı, A Way Out vardı. Hep böyle iki kişilik tecrübelere odaklanan oyunlar yapan bir abi. Şimdi Split Fiction'da da yine aynı mantık devam ediyor. Yani bir kişi oyuna sahip olsa yeter bu arada, hiç bilmiyorsanız. İki arkadaş oynamak zorunluluk. Yani tek başına oynayamıyorsun bu adamın oyunlarını. Yine böyle bir konsepte tekrar karşımıza çıktı. Bu oyunun da çeşitlilik olarak bayağı zirveye çıkacak gibi gözüküyor. Çünkü ya fragmanlarda gördüğümüz kadarıyla neredeyse her bölümü farklı bir oyunmuşçasına gözüküyor. Yani bayağı bir çeşitlilik var. O açıdan da heyecanla bekliyorum. Joseph Fares'e de bu arada hayran olduğumu söyleyebilirim. Yani şu açıdan bence sektöre çok renk katıyor. Yani onun gibi çok az isim vardır. Yani iki kişilik yaptığı bu oyunları böyle laf olsun diye iki kişilik yapmaz mesela. Yani gerçekten de iki kişi oynamanın esprisini oynarken hissedersin yani. Böyle bambaşka şeyler katar hep o tecrübeye. O yüzden de değerli. Bunu benzerini yapan yok çünkü. O açıdan da bence önemli. Hep böyle yaptığı projelerde ekstra farkını belli eden bir abimiz. Başarılarının devamını diliyorum diyeyim.
Oyun tasarımı tarafında da gerçekten yenilikçi olan az sayıdaki insandan biri diye de eklemekte yarar var.
Suikoden 1-2 HD Remaster. Zamanında ilk multiplayer videolarından da hatırlayan vardır belki. Ben bayağı bahsediyordum bu oyundan.
Suikoden 3'ü bu arada.
Ben Suikoden 2'yi övüyordum, hep bahsediyordum. Benim en sevdiğim Japon rol yapma oyunlarından biri.
Yani çok yakın zamanda oynamış değilim ama seneler önce oynadığımda gerçekten beni çok etkilemişti. Ya içerisinde 100'den fazla karakter var diye düşünün. Bu karakterleri bir şekilde kendi ekibimize katıyoruz ve hepsinin kendine has hikayeleri var. Öyle boş hikayeler de değil. Yani hem hikaye olarak keyifli hem oynanış açısından keyifli. Ya bence böyle Japon rol yapma oyunlarına ilginiz varsa mutlaka oynamanız gereken bir oyun. İnşallah güzel bir remaster olmuştur da oynamayanlar keyifle oynar.
Rise of Ronin, Team Ninja'nın, Nioh'tan da tanıdığımız Team Ninja'nın yeni oyunu. Böyle birazcık aslında zorlayıcı tecrübeleri sevenlerin göz atabileceği bir oyun. Nioh'tan farklı olarak böyle çok Souls-like olmayan ama yani oynanış açısından zorluğu öne çıkan oyunlardan biri. Zaten hani isminden de anlayabileceğiniz üzere bir Ronin olarak da direkt feodal Japonya dönemine, samuraylıklar vesaireler falan bunların da işin içerisine girdiği bir döneme gidiyoruz. Konsept olarak belki sizi yakalayabilir. Bu tarz oyunları seviyorsanız.
Evet ya, geçen sene biraz kayboldu oyun çünkü böyle çok büyük star oyunlar çıkmadı belki geçen sene de çok fazla ortalama üzeri oyun çıktı bence ve onların arasında biraz kayboldu ama gerçekten böyle kenara atılacak bir oyun değil.
Değil. Bu zaten PC'ye çıkışı bu arada.
Kafa dağıtmalık.
Onun da altını çizelim.
Tabii PlayStation 5'e gelmişti.
Evet.
Ya tam böyle kafa dağıtmalık, aksiyon seven için, hikayeli aksiyon seven için ve Japonya'da geçiyor. Buna da ilginiz varsa ekstra oradan da sizi yakalayabilir. Bence çok net oynanabilecek bir oyun. Türkçe olduğunun da altını çizeyim. Türkçe çeviriyle böyle hikayeli bir oyunu oynamak da ekstra keyifli. Bir de PlayStation 5'e çıktığında böyle stabil 60 FPS almak falan zordu. Biraz performans sıkıntıları da vardı. O da belki PC'de çözülecektir. Evet, az kalsın kaza yapıyorduk.
<laughs>
İlk ve son olacaktı. Hem konseptin sonu hem de kanalın ve bizlerin sonu olabilecekti. Demek ki bu yapılmaması gereken bir şeymiş. Ya da Baturhan'ın ehliyetini bir daha alması lazım tekrar kursa gidip. İyiyiz değil mi? Bir sıkıntı yok.
Çok ani durdu önümdeki. Öyle bir sıkıntı yok ya.
Temiz durdu ama ha.
Aynen.
Yani şu an ehliyet sınavında olsam ehliyeti vermiştim.
<laughs> Yağmur <laughs> da yağdığı için yerlerde kaygan. Hakikaten araba da iyi durdu.
Evet, neyse öbür oyuna geçelim.
Şoföre kredi yok. Araba durdu.
Bir diğer oyunumuz Wanderstop arkadaşlar. Stanley Parable yapan abinin geliştirdiği bir oyun. Yine aynı manyaklıkta bir oyun beklediğimiz gibi. Ben bu ay çıkacağını da aslında unutmuştum bu oyunun. Şahane bir hit olabilir bu ay için.
Demosu da çıktı. Bir bakayım falan diyorsanız demosu ilginizi çekebilir. Yani ilginizi çekmezse hiç satın almazsınız. Ya bu oyun şöyle bir şey ya, böyle bir çay dükkanında falan geçiyor. Görsel olarak zerre ilgimi çekmiyor, öyle söyleyeyim. Çok böyle sıkıcı ve ilgi çekici gözükmüyor benim açımdan ama hani Stanley Parable'ın hatırına ya bu adam bir şey yaptıysa vardır, burada gözükmeyen bir mevzu vardır diye hep ben de o şekilde takip ediyordum.
Bir bakılır, evet.
O açıdan bir umudum var ama bir yandan da ne yalan söyleyeyim hiç ilgimi çekmiyor baktığımda. Umarım güzel çıkar. Stanley Parable da Benzeri olan bir tecrübe değildi yani.
Evet ya, ben gene yani özgün bir şey yaptığını düşünüyorum. Birebir tabii ki Stanley Parable'daki şeyi tekrar etmek de zor da bir şey. Zaten yapmasın da o ayrı mevzu ama bu abi yaptığı zaman değişik bir şeyler yapıyor. Burada da umarım ki bizim ilgimizi cezbedecek bir şeyler yapmıştır.
WWE 2K25, evet, bu seneki WWE oyunumuz. Yani çok fazla yenilik katmadan benzeri tecrübeyi tekrar tekrar karşımıza bu senede çıkartacaklar gibi duruyor. Şahsen böyle güncel WWE'yi takip eden biri de olmadığım için çok derinine de inemiyorum. Yani seveni varsa hatırlatmış olalım diyeyim yani Mart ayında geliyor.
Assassin's Creed Shadows. Özellikle Assassin's Creed serisini çok sevenlerin uzun süredir beklediği bir tema ile beraber Japonya'ya gidiyor. Feodal Japonya dönemine gidiyor. Ben oyunu aslında ön gösterim tarafında oynadım ve açıkçası hani ilk izlenimlerim bayağı iyiydi ama tabii ki tam sürüm çıktığı zaman bir bakmak lazım son kararı verebilmek için. Güzel olan yanı şuydu. Ya biliyorsunuz Assassin's Creed oyunları Valhalla ile beraber, artık Mirage'ı saymıyorum ara oyun olduğu için de, Valhalla ile beraber çok uzun oynanış süresi sunuyorlar. Valhalla, işte efendime söyleyeyim Origins ve Odyssey'den de bahsedilebilir tabii burada. Şimdi bu uzun oynanış süresi olduğu zaman bir yerden sonra bayıyor ama bitirmek de istediğiniz için devam ettiğiniz oyunlar oluyordu. Özellikle son oyunları. Burada iki farklı karakter var ve iki karakterin ikisiyle de oynamak hakikaten farklı tecrübeler. Dolayısıyla uzayan oyun süresini böyle birazcık daha hani değişik şeyler yaparak hani taze tutma potansiyeli olan bir yapısı var. Zaten dünyasını çok iyi yapıyorlar. Assassin's Creed oyunlarının her birinin açık dünyasını çok başarılı yapıyorlar ve Shadows tarafında da hani Japonya'da da gayet güzel, ilgi çekici alanlar yapmışlar. İçinde bulunmanın çok büyük keyif vereceği oyunlardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum zaten. Kaldı ki Assassin's Creed serisiyle alakalı hani bir geçmişi olan herkesin de net göz atacağını da tahmin ediyorum. Bayağı başarılı olma potansiyeli var.
Evet, gözünüzden kaçtıysa kanalda videosu da var bu arada, tecrübelere göre değerlendirdiğimiz, ona da bakarsınız.
Evet, 2 saatlik bir tecrübemizi anlattığımız Enis'le beraber bir video bulunuyor.
Killing Floor 3, hayatta kalma korku türünde bir first person oyun. Tek başınıza ya da arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Böyle dalga dalga gelen zombiler var. Daha doğrusu tam zombi de demeyeyim de zombi benzeri yaratıklar var. Onları indiriyoruz. Ya bu seriyi ben hiç oynamadım. Yani üçüncüsü bile yapılmış tabii bir yandan baktığında. Yanlış hatırlamıyorsam şeyde de vardı. Tokyo Game Show'da da vardı ve bayağı geniş bir alanları vardı. Ya herhalde bayağı böyle kendine has bir kitlesi var bu serinin. Ya ben uzak olsam da gördüğüm kadarıyla gümbür gümbür ilerliyor yani 3 tane oyun yaptıklarına göre. İlginizi çekiyorsa bir tür oyunlar aklınızda bulunsun.
First Berserker Khazan benim Gamescom döneminde denemek istediğim ama bir türlü sıra gelmediği için deneyemediğim oyunlardan bir tanesiydi. Aksiyon hack and slash oyunlardan hoşlananların kesinlikle göz atması gereken bir oyun. Çünkü hani Devil May Cry 5'ten beri böyle şöyle kaliteli güzel bir hack and slash'te ben açıkçası hatırlamıyorum. O alana oynayan kaliteli olma potansiyeli yüksek bir oyun. Atomfall benim yine önden deneme fırsatı bulduğum oyunlardan bir tanesi olmuştu ama hani ilk izlenim olarak mesela çok olumlu bir izlenim bırakan oyun değildi. Biraz içi boş gözüken bir evreni var gibi duruyordu ama konsept olarak gerçekten ilgi çekici, tema olarak ilgi çekici bir yapısı vardı. Geliştiren abiler de aslında bazı
Rebellion, Sniper Elite'i yapan ekip.
Ha, evet, Sniper Elite'i de yapan abiler ve şey hani gerçekten de böyle değişik bir şeyler kovaladıkları bir yanı var ama hani kendince ilgi çekici yanı olsa bile belki çok bütçesi olmamasından ya da ne bileyim büyük bir ekip olmamasından ötürü bazı yerlerde beklentinin altında kalabilirmiş gibi bir izlenim vermişti. Ama her halükarda bu konsepti, türü, temayı sevenlerin göz atması gereken oyunlardan bir tanesi, ilginç bir tasarımı ve dünyası da bulunuyor.
Ya hep şeyden bahsetmişler işte Fallout New Vegas, Metro, BioShock gibi oyunlardan esinlenerek, etkilenerek yaptık falan.
Evet.
Ya genelde bu cümleleri görünce sonuç böyle 7-8 puanlık ortalama ya da ortalama üzeri bir oyun oluyor. Çünkü bu kadar fazla farklı oyundan etkilenip onların böyle en iyi yanlarını alsan bile ortaya çok yeni bir tecrübe sunamıyorsun bence ve genelde ortalamada kalıyorsun. Bundan da şahsen beklentim o. Ha tabii ki oynamadan söylüyorum bunu. Oynadığımda fikrim de değişebilir. Ama böyle post apokaliptik dünyaları anlatan, nükleer felaket sonrası hikayeler sunan oyunlar da zaten hikayeli olarak en azından çok fazla karşımıza çıkıyor da diyemem. En azından böyle iyi örneklerini çok görmüyoruz. Evet. Belli bir ortalamayı tutturup bir seri haline dönüşürse ne güzel.
Yani Atomic Heart'ı falan oynadıysanız, neden oynadıysanız aynı sebeple oynayabilirsiniz. Stalker 2'yi de gene kısmen. Tabii ki hani konsept olarak birbiri aynı değiller ama hani tür olarak birbiriyle dirsek teması içinde olan türler bunlar.
Inzoi bir Sims öldürücü olarak geliyor gözüküyor.
Evet.
Sims'in daha gerçekçi bir sunumla karşısına çıkacak rakibi. PUBG ile tanıdığımız Krafton'un geliştirdiği bir oyun. Bir yaşam simülasyonu Sims'ten anlayacağınız üzere. Yani görsel olarak biraz daha böyle realistik gözükmesi dediğim gibi daha etkileyici geliyor ama oynanış tarafında Sims'in eğlencesini yaşatabilir mi? Yani Sims'in çok sağlam bir kitlesi de var. Oradan bu oyuna transfer olur mu bilmiyorum. Sims'te bildiğim kadarıyla Sims 4'te tıkandı. Yani yeni yeni paketler falan bir şeyler geliyor ama orada da daha fazla daha böyle büyük bir şeyler görme talebi vardır diye düşünüyorum oyuncularda.
Evet. Abi böyle genelde bir şey killer olarak duyurulan ya da işte konuşulan oyunlar çoğu zaman bunu başaramayabiliyorlar ama Inzoi'nin önünde gerçekten böyle bir fırsat var. Şundan ötürü ben çok kısa deneyebildim ama gördüğüm mekanikler hani detaylı bir şekilde derinleşiyorsa, daha derine iniyorsa gerçekten de çok başarılı bir oyun olma potansiyeli var. Ben şaşırmıştım. Hani yani Kore tarafından, Koreli geliştirici tarafından zaten yapılıyor. Bunun bir avantajı da olabilir, dezavantajı da olabilir ve hani dolayısıyla biraz şey gibi de düşünmüştüm. Hani ya evet yapıyorlar bir şeyler ama bu yüzeysel kalabilir diye düşünüyordum ama deneyince ve hani oyunu gördüğümde şey olmuştum. Ha bir dakika, burada gerçekten bir şey geliyor. Bunun daha detaylı bakabildiğim bir dönemi geldiği zaman işte demosu olur, oyun çıktığında olur. Bir bakmam gerekiyor diye de düşünmüştüm. Çünkü gerçekten potansiyel vaat ediyor ama yani çok zor. Gerçekten bu bir killer olur veya olmaz demek şu aşamada. Çıktığında göreceğiz ki erken erişime girecek.
Ha evet, onu hatırlatan PC'de erken erişimle çıkıyor.
Evet. Ya tamamen yani gördüğüm kadarıyla çok fazla içerik vardı bu arada. Hani seçenek işte mobilya olsun, kendi evini yapabiliyor olsun ya da mekanik olarak da çok çeşitliliği vardı. Bu çeşitliliğin ne kadar derin olduğunu görmek aslında başarılı olup olmayacağını belli edecek inZOI'nin. Benim gözüm üzerinde açıkçası.
Abi bu ayki favorin ne o zaman, onu alalım.
Abi tahminen beni tanıyanlar muhtemelen Assassin's Creed diyeceğimi düşün.
Diyecektir ama değil mi?
Ya aslında o ama çok herkesin tahmin ettiği şeyi söylemeyeyim. Ekstra yanına bir şey, başka bir şey de söyleyeyim istiyorum. inZOI'ye hakikaten bakmak istiyorum ben.
Tamam, o zaman ben de Split Fiction diyorum. O kadar adamı da övdük. Split Fiction demezsek olmaz zaten ki gerçekten de en çok o heyecanlandırıyor bu ay.
Evet. Gerçekten en değişik oyun o olma potansiyeline sahip. Stanley Parable'ı yapan abi çok değişik bir şey denemediyse Wanderlust'ta.
Evet, o zaman kaza yapmadan bu videoyu kapatalım. Böyle bir konsept denemiş olduk. Artık beğenseniz de devamı gelir mi bilmiyorum. Çünkü gerçekten şartlar içerisinde bu şey öyle gelişti. Aniden gelişti böyle bir şey yapma fikri.
Benzin parasını almamız gerekir ama bunu çok beğenir ve devamını isterseniz falan.
Abi benzin parası dert değil, ölüyorduk yani yolda.
Evet, o da <laughs>
Adamın dikkati dağıldı, bir şey oldu. Burada konuşuyoruz sürekli. Bu çok sağlıklı bir format değilmiş.
O yüzden mikrofon vermedim. Şimdi konuşmaya çalışır, yorum yapar bir de Baturan'a.
Herhalde canım, mikrofon versen ölürüz lan. Köprüden <laughs> geçerken aşağı uçar gideriz. Eskiden şoförle konuşmayın diye uyarı vardı her yerde.
Uyarı vardı değil mi?
Onlar da azaldı bu arada. Artık şoförle konuşmak daha... Ne oldu lan? Daha olağan bir şey oldu. Neyse biz bu videoyu kapatalım. Başımıza bir şey gelecek.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.